Avrupa'nın merkezinde bir dünya üniversitesi. Hukuk Fakültesi, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi, Ekonomi ve Yönetim Bilimleri Fakültesi, Eğitim Fakültesi. Tüm fakültelerde lisans, lisansüstü ve doktora programlarında diploma denkliği. İstanbul Teknik Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi ile çifte diploma imkanı. Kampüs içinde konforlu, güvenli ve huzurlu bir yaşam imkanı sunan kız ve erkek öğrenci yurtları. Eğitimin, yaşamın, tecrübenin, bilginin, kültürün ne demek olduğunu IUSlular iyi bilir. IUS, UluslararasıSaraybosnaÜniversitesi. Başvuru için ius.edu.tr.